Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok soğuk olduğu için kar yağdı arkadaşlar. Şu anda hava eksi bir derece. Arkadaşlar bu makineler ne diyeceksiniz?
Arkadaşlar ne olur kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açın. Bu türden videolar daha çabuk gelsin.
Evet arkadaşlar, bu kar makinesi. Şimdi size bir örnek göstereceğim arkadaşlar. Sarıyı ateşle. İlk önce sarıyı ateşliyor. Yani hedefliyor. Sonra içine çıkıyor ve sarıya vuruyor. Evet, top gidiyor. Evet.
Ne yapıyorsun mavi sen?
Ah, ben yoruldum. Ben dinleneceğim sarı.
Ya ne çabuk yoruldun.
Öyle öyle. Dinleneceğim ben.
Tam da planımın için. Yes. Olamaz. Hop. Az kalsın düşüyordum. Arkadaşlar şimdi mavinin kulesinin içine girip maviyi hedefleyeceğim. Kar topları içine çekecek ve mavi orada kar toplarıyla kalacak.
Arkadaşlar ben sarının ne yaptığını biliyorum. Kulemin içine girdi. Şimdi benim e, karton makinesi. Heh, hedefledi bile. Nereden biliyor ya? İçine çek ve kapımın önüne ateşle. Evet arkadaşlar, duvara çarpacak büyük ihtimal. Öyle yaptı. Evet arkadaşlar, duvara çarpıyor. Top yavaş gidiyor. Neden bu kadar yavaş gidiyor? Hadi evet. Evet. Bir tane oldu arkadaşlar. Bir tane daha içine çek. Ee, bir tane daha şey yapsın arkadaşlar. Bu kadar ma sarı şey açabilir. Evet, bir tane daha gidiyor. Zıpladı, işte bu kadar. Şimdi mavi, ay, mavi <laughs> diyorum, karıştırmayayım. Sarı çık oradan.
Aa, çıkamıyorum.
Çıkamazsın tabii.
Kim? Ne diyorsun mavi, olamaz.
Evet. Ben bunu buradan izleyeyim. Neyse, sarıyı ateşlemeyi bırakın.
Olamaz.
Sarı, seni oradan çıkaracağım. Arkadaşlar bay bay, görüşmek üzere.
Beni çıkar buradan çabuk mavi.